Bu dersimizde Oracle veri tabanında null değerler üzerinde işlem yaptığımız fonksiyonlardan bir tanesi olan N V L iki fonksiyonunu inceleyeceğiz. N V L iki fonksiyonu üç parametre alır. Ee, dışarıdan üç parametre alır. Bu yukarıda gördüğünüz gibi bir söz dizimine sahip N V L olarak kullanıyoruz. Parantez içerisinde, e, virgüllerle ayırarak birinci, ikinci ve üçüncü parametreleri veriyoruz. İlk parametreye üzerinde kontrol yapılacak değer verilir. Yani null, e, kontrolü yapacağımız değer verilir. Örneğin bu bir, e, sütun olabilir. Yani bir tablonun sütunu üzerinde null işlemi gerçekleştireceksek, null kontrolü gerçekleştireceksek birinci parametre bu tablodaki sütundur. Birim, birinci parametreye bakılır. Eğer null değilse, yani, e, burada buradaki değerler içerisinde null bir değer yoksa ikinci değer, yani buradaki ikinci parametredeki verdiğimiz değer çalışır. E, eğer null ise, yani birinci parametre buradaki değerler içerisinde, sütundaki değerler içerisinde null bir değer varsa üçüncü değer çalışır ve bu şekilde kendi içerisinde bir mekanizmayla, e, geriye null değer döndürmeden bir, e, sorgu hazırlamış oluruz bu şekilde. Şimdi bunu en iyi anlatacak örneklerden bir tanesini, e, hazırlayalım. Burada departmanlar tablosunda department name'i alıyoruz ve bunlar içerisinde manager I D'si, manager I D değerini, e, N V L iki fonksiyonuyla kontrol etmek istiyoruz. Burada eğer bu departmanda yönetici varsa, yani null değilse bize yönetici var olarak yazacak. Eğer departmanın yöneticisi yoksa, yani null bir değerse, yöneticisiz bir değerse, e, bu da null demek oluyor zaten. Null ise yöneticisi yok yazacak. Çok temel fakat bu fonksiyonu çok iyi anlatan bir örnek. Çalıştırıyoruz. Evet, administration yönetici var. Bunların üsttekilerde yönetici var. Gördüğünüz gibi benefits gibi diğer, e, contracting mesela bunlarda yönetici yok. Demek ki bunların değeri null olduğu için bize üçüncü parametre olan buradaki üçüncü yazdığımız değer geri gönderildi. E, yani bu da, e, üçüncü çalıştığına göre burada null değerler olduğunu bize göstermiş oluyor. Null, e, varsa çünkü üçüncü yazdığımız değer bize geri getirecektir. Eğer burada yönetici varsa, yönetici var yazıyorsa bu da oradaki değer null değil anlamını taşıyor. Çünkü bu fonksiyonun özelliği zaten budur.
Şimdi bir başka örnek yapalım bunda. N V L iki fonksiyonuyla. E, select standart bir sorgu. E, where kısmında, filtre kısmında department I D in diyor. In e, keyword'ünü kullanarak ellinci ya da sekseninci department I D'ye sahip employee'ler üzerinde bu işlemi gerçekleştireceğini söylüyor. Last name ve salary bilgisini aldı. Commission P S T'yi aldı ve Commission P S T üzerinde şu işlemi gerçekleştiriyor. Ee, burada Commission P S T'si null olan varsa burada neydi? Eğer null değilse ikinci parametreydi. Yani burada e, sal artı com yazıyor ikinci parametre olarak. Eğer null değer ise bu sefer üçüncü değer dönecek. Çalıştıralım. Sorgu üzerinde, e, sonuç üzerinde bunu konuşalım. Şimdi burada ilk iki ve hatta üçüncü üçüncü sütun zaten bizim kendi istediğimiz sütunlardı. Dördüncü sütunda bizim e, sonradan isimlendirim, isimlendirdiğimiz income e, takma ismine sahip bir sanal sütun oluşturmuştuk burada. Burada bizim söylediğimiz şuydu. Commission P S T'si null ise e, üçüncü parametreyi çalıştır. Neydi? Commission P S T'si bunların nullmüş. Çünkü üçüncü parametre çalıştı. Null değilse sal yani salary artı komis, e, komisyonun e, toplamını bu şekilde belirtmek için buraya yazmış olduk. Burada şunu özetle yaptı. Ee, özetle söylemek gerekirse employees tablosunda department I D'si elli ya da seksen olan, ikisinden biri olabilir. elli ya da seksen olan kayıtlar içerisinde bunların üç sütununu aldı. Daha sonra commission P S T değerini N V L fonksiyonuna verdi. Yukarıda söylediğimiz gibi eğer null, null değilse ikinci çalışıyordu. Null ise üçüncü değer dönüyordu. Yani e, commission P S T içerisinde null bir değer varsa burada üçüncü değer çalışacak. Yani salary yazacak sadece. Eğer değerler içerisinde null olmayan bir değer varsa ona da salary artı commission yazması gerekiyor. Burada gördüğümüz sonuçlarda ilk sonuçlar ilk sonuçların e, null olduğunu öğreniyoruz. Çünkü sadece salary yazıyor. E, diğerlerinde gördüğünüz gibi zaten sol tarafında null yazanların sağında salary yazıyor. Sol tarafında e, komis-, komisyonu verilen değerlerin ise sal artı e, commission'ın kısaltmaları yazıyor. Bu şekilde N V L iki fonksiyonunu e, başarılı bir şekilde kullanmış olduk. Bu da zaten az önceki sorgunun aynısı.
Bu şekilde N V L ile null değerler üzerinde e, istediğimiz filtrelemeleri e, ya da kullanımı gerçekleştirebiliriz.